Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir tarif yapacağız. Adı tavuklu çanak enginar yapacağız. Videomun detaylı tarifini açıklamalar kısmında tane tane bulabilirsiniz. Burada da şöyle görmüş olduğunuz gibi kullanacağımız malzemeler burada. on iki adet burada çanak enginarımız var. Bunları mevsiminde semt pazarımızda çıktığında taze ayıklanmış olarak alacağız. Limonlu suda muhafaza edeceğiz. Aynı zamanda şimdi ocağımda suyum da kaynıyor. Bunları bir yine limonlu ve az tuzlu bir suda haşlayacağız on on beş dakika kadar. üç çeşit enginar oluyor. Bir büyük marketlerde şoklanmış konserve olarak altılı sekizli olarak alabiliriz. Bir yine şoklanmış paketlerde, dipfrizlerde büyük marketlerde oluyor, alabiliriz. Ve bir de semt pazarlarından alabiliriz. İçerisine üç yüz gram kadar, burada üç yüz üç yüz on gram kadar tavuk but etimiz var. Izgaralık. Buttan kullanacağım lezzetli olsun diye. Yine bunu göğsünden kullanabilirsiniz. Karışık olarak kullanabilirsiniz. Bütün tavuk alıp daha uygun fiyatlı olduğu için ayıklayarak göstereceğim şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışındaki malzemeler: bir adet kuru soğan, yirmi adet arpacık soğan, bir adet patates, iki adet havuç, yarısını rendeleyeceğim renk vermesi açısından. altı diş sarımsak, yemeğimi bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağla beraber yapacağım. Beyaz soslu bir yemek olacağı için bir yemek kaşığı un kullanacağım ve tatlandırmak için de tuzum var, bir tatlı kaşığı ve bir çay kaşığı yemeğin beyaz renkli olacağı için beyaz ak biber var. Bunu hiç duymayanlar bile olabilir genç arkadaşlarımız içerisinde. Beyaz soslu yemeklerde beyaz ak biber kullanıyoruz. İçerisinde toz gibi görükmesin diye. Söylediğim gibi enginarlarımızı bir adet limon ve bir tatlı kaşığı tuzun içerisinde haşlayacağız. Beyaz soslu ve un kullanacağımız için iki bardak soğuk suyla açıp üzerine iki üç su bardağı kadar kaynar su ekleyip o likitin içerisinde enginarlarımızı pişirip nasıl yapılır göstereceğim. Şimdi tavuklu çanak enginar nasıl yapılır? Hep beraber başlıyoruz. İlk iş olarak ocağımıza suyumuzu koyduk, kaynamaya başladı. Ondan sonra kullanacağımız tavuk etlerimizi enginarlarımızın içerisine dolduracağımız için şöyle imkanlarımız ölçüsünde olabildiğince küçük zar şeklinde doğruyoruz. Herhalde Türk insan olarak anlayacağımız şekil tavla zarı ve çok popüler olan yemeğimiz tantuni gibi şöyle doğrayalım. Gördüğünüz gibi küçük küçük zar şeklinde bütün tavuklarımızı doğrayacağız. Doğrarken aklıma geldi. Gördüğünüz gibi bütün tavuklarımız bizim derisiz olduğu için siz derisiz olarak kullanın. Bu şekilde uzun uzun kibrit çöpleri çekeceğiz. Onları da ters çevirip şöyle zar şeklinde doğrayacağız bütün tavuklarımızı. Gördüğünüz gibi ayrı bir tahtada doğradım ben. Çapraz bulaşma olmasın diye. Yemeğimizde kullanacağımız kuru soğanımızı her zaman olduğumuz gibi, olduğu gibi ve tavuklarımız da çok küçük olduğu için ince yemeklik doğruyoruz. Bu şekilde Havucumuzun yarısını renk vermesi için küçük rendeyle rendeliyoruz. Yoksa zaten rendelerimizin ufak gözü var. Orada bu şekilde rendeleyelim. Bir buçuk havucumuzu da şu şekilde tam ortadan bölürsek biraz büyük olabilir. Onun için şöyle havucu üçe böleceğiz enine. Ardından tahtamıza yatırıp onları da çubuk şeklinde üçe böleceğiz. Hünerimiz doğrultusunda onu da şöyle üçe böleceğiz. Sonra çevirip tam dediğimiz gibi yine tavla zarı olabildiğince ufak parçalar yapacağız. Doğrama işleminde bir adet patatesimiz kaldı. Onu da şöyle bakacağız. Enine, ince yerinden, şöyle şişman yerinden değil, enine yatıracağız. Hiç ziyan etmeden eşit inceliklerde dilimleyeceğiz. Ardından tahtamıza yatırıp havucumuz gibi, tavuğumuz gibi çok büyük olmayan küpler yapacağız. Çok küçük de olmayacak patates. Çok kocaman kocaman dev gibi de olmayacak. Bu şekilde küp patatesler yapacağız. Doğradığımız patatesleri mutlaka soğuk suyun içerisine alalım. Nişastası çıksın ve kararma yapmasın. Kenarda beklesin. Sarımsaklarımızı da yine yemeğimize uygun olarak çok büyük olmasın. Ortadan şöyle ikiye bölelim. Onları da şöyle küçük parçalar halinde doğrayalım. Tahtamıza yatıralım. İkiye bölelim ve doğrayalım. Tenceremizi ocağımıza bıraktık. Bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyorum. Isınır ısınmaz doğramış olduğumuz tavuk etimizi tavamıza ekleyeceğiz. Güzelce renginin dönmesini sağlayacağız. Tavuklarımızı kavurmaya devam ediyoruz. beş dakika kadar bütün rengi dönene kadar devam edeceğiz bu işleme. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın bir renginin döndüğünü düşündükten sonra hemen tavuklarımızı bir kabımıza alıyoruz, tabağımıza. Tavuklarımızı boncuk gibi yaptıktan sonra hemen tereyağımızı tenceremize ekliyoruz. Eriyecek. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ kullanmıştık, hatırlıyorsunuz. O tavuğumuzun içerisinde duruyor. Toplam yağım, yağımız bu şekilde olacak. Yağımız erirken hemen bir adet çok ince doğradığımız soğanı beş dakika kadar minimum dört beş dakika kavuracağız. Yakmayacağız, dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanlar kavrulurken tenceremize suyumuzu bırakmıştık. Bir adet limon suyumuz vardı. Ekliyoruz. Kabuklarıyla beraber içine atalım. Bir tatlı kaşığı tuzum vardı. Ekliyorum. Ardından enginarlarım vardı. on iki adet. Onları da ekliyorum. Susu, susuz olarak suyuma ekliyorum. on on beş dakika kadar kaynamasını sağlayacağım. İyice pişmesini sağlayacağım. Kontrol ederek parçalanmadan ekleyeceğim ve haşlanmasını, sertliğini bıçağın ucu ile, kürdan ile kontrol edeceğim. Enginarlarımı limonlu suyun içinde muhafaza ettim.
Kuru soğanımız istediğimiz kıvama geldi. Yarım adet rendelenmiş havucum vardı. Ekliyorum. iki dakikada bunları soteleyeceğim ve havucumun renginin yağ çıkmasını sağlayacağım. Havucun renginin yağ çıktığını düş- gördükten sonra bir yemek kaşığı unum vardı. Ekliyorum. Kavuracağım. Unumun çiğliği, çiğliği gidecek. Kıvam verecek. Lezzet verecek. Unumu bir, bir iki dakika kavurduktan sonra unun pıhtılaşmaması için hemen soğuk suyumu ekliyorum. Sosuma un açılsın. Topak topak içerisinde durum yapmasın. Ardından açılır açılmaz kettle'da kaynattığım suyumu ekliyorum. iki bardak kadar daha ekledim. İstediğim kadar ilave ederim. Bu benim için sorun olmaz. Doğramış olduğum havucu ekliyorum. Soymuş olduğum yirmi adet arpacık soğan ekliyorum. altı diş doğramış olduğum sarımsağı ekliyorum. bir yemek kaşığı sıvı yağla beraber, suyu da çıkmış gördüğünüz gibi, yağı hepsi içinde. Doğranmış tavuk etlerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum vardı. Fark etmiyor erkenden eklememiz. Tavuğumuz pişti zaten. Önceden de ekleyebiliriz tavuk etini daha lezzetli olması için. Başta konuşmuştuk. Beyaz soslu yemeklerimize mutlaka beyaz ak biber, karabiber yerine geçen beyaz ak biber kullanıyoruz. Limon suyumuz burada da var zaten. Enginarımız haşlanmaya devam ediyor. Şimdi bu şekilde yaklaşık on beş dakika kadar pişecek kenarda, kaynayınca altını kısacağız. Kıymetli arkadaşlar, yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra üzerinde undan kaynaklanan, içerisindeki malzemelerden kaynaklanan ve ama özellikle undan kaynaklanan köpüklenme olduğu zaman kaşığımızın ucuyla mutlaka alacağız. Bu sosumuzun berrak, parlak ve çok güzel bir şekilde görünmesini sağlayacak. Bunu göz ardı edemeyiz. Mutlaka alalım. Bu şekilde. Patatesimiz kaldı, unutmayacağız. Yemeğimiz kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz. Evet arkadaşlar, yine geldi kritik bir kontrol aşamasına. Enginarlarımızı on iki dakika önce eklemiştik haşlanması için. Yapacağımız işlem şu. Bir adet enginarımızı, en kolayı bu, kevgir yardımıyla suyun içerisinden çıkaracağız. Ardından bir kürdanımız varsa, şöyle bir kürdanımız varsa bakacağız yumuşaklığına. İyi. Yumuşamış. Kürdanımız yoksa bir bıçak alacağız. Şöyle bir keseceğiz bir parça. Bakacağız yumuşaklığına, sertliğine bakacağız. Baktık. İstediğimiz ortanın üzerinde pişme sağlanmış. Yaklaşık bu on beş yirmi dakika sürüyor enginarın durumuna göre. Çünkü bu iyi pişmezse kıtır kıtır olur ağzımızda, yenmez. Şimdi bunları hemen borcama değil sosumuzun içerisine çıkaracağım. Sosumla da bir kaynatma yapacağım. Evet arkadaşlar, biraz önce kontrolünü yapmış olduğumuz enginarlarımızı kevgir yardımıyla beraber susuz olarak çıkaracağız. Korkmayalım, enginarlarımız gayet bomba gibi. Şu şekilde yemeğimizin içerisine aktaralım. Hatta şöyle ağızları yumuşak olabilir. Ar- sırtları aşağı gelecek şekilde Bütün enginarlarımızı iki iki suyundan akıtarak, arındırarak sosumuzun içerisine ekleyelim. Mükemmel bir yemek olacak. Doğru şekilde yaparsak ama. Enginar çok lezzetli ama iyi yapılmadığında da çok da yenebilecek bir durumda olmayabiliyor. Susuz olarak enginarlarımızı her yerine bıraktım. Bir şekilde biraz da böyle kaynasın bir on dakika. Kıymetli takipçilerim, enginarı ekledim. Yaklaşık on dakikadır pişiyor. on iki dakikada enginarlarımı haşladım. yirmi iki dakikadır enginarları pişiyor. Enginarlar cinsine göre pişme süresi değişebilir. Burada vermiş olduğum dakikaları kendiniz dikkat edeceksiniz. Ağzımızda iyi, piş, iyi pişmiş bir patates gibi dağılması gerekiyor. Yeme, yer, yerken rahat etmemiz gerekiyor. Ardından yaklaşık sekiz dokuz dakikada patateslerimiz pişeceği için patateslerimizi şöyle ekliyoruz. Patateslerimiz piştiğinde olayımız tamam olacak. Bütün patateslerimizi şöyle sosun içerisine girmesini sağlayalım. Kapağını kapatalım. Buharında pişsin. sekiz on dakika sonra patateslerin piştiğini kontrol ettikten sonra diğer bir aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, patatesimizi ekledikten sonra yaklaşık dokuz on dakika geçti. Hemen patatesimizi kontrol etmemiz lazım. Patateslerimizden bir tanesini alıyoruz. Şöyle bakıyoruz, patatesimiz pişmişse biraz da zaten fırınlama yapacağız. Bu teknikte kullanacağız. Yemeğimiz kolay gibi gözüküyor ama çok detay var. Patatesimizin pişmesini kontrol edeceğiz. Yine kürdanımız var. Enginarlarımıza bakacağız. Gördüğünüz gibi iyice pişmiş. Şimdi altını kapatıp diğer bir aşamaya geçeceğim. Arkadaşlar yemeğimiz bu şekilde yiyebileceğimiz gibi hazır vaziyette alıp tabağımıza yiyebileceğimiz gibi. Şimdi hazırlayacağım şekilde de yiyebiliriz. Yapmamız gereken enginarlarımızı borcamımızın içerisine çıkaracağız. Hepsini kevgirimize çıkaracağız. Baktık enginarımızın tabanında biraz sivrilik var. Bunları şöyle keseceğiz. Düz durması için borcamımızda düzgün bir şekilde oturmuş olsun. Sivri uçlarını alalım. Ardından şöyle ortalayalım. Ve tüm görmüş olduğunuz, tüm gö- görmüş olduğunuz malzemelerimizi şöyle bir harmanlayalım. Karışsın. Ardından kaşığımızla beraber her bir enginarımızın içerisine bu malzemelerden bırakalım. Kenarına da dökülebilir. Hiç sorun değil. Diğer kalanlarını da şöyle boşluklarına bırakalım.
Ve kalan tüm enginarımızın sosunu, sebzesini şöyle enginarlarımızın üzerine çekelim. Gördüğünüz gibi enginarlarımız, tavuklu enginarlarımız harika bir şekilde hazır. Sosu da yeterince, rengi de gördüğünüz gibi havuçtan kaynaklanan pırıl pırıl. Bir yağlı kağıdı ısladım ve enginarımın üzerine kapatıyorum. Şöyle mükemmel bir şekilde kapatalım. Fırına girecek zaten. Yakma yapmasın. Güzel bir demlendireceğiz şimdi bir on dakika, on beş dakika yüz seksen derecede. Ardından sunumuna geçeceğiz ve muhteşem tavuklu çanak enginarımız hazır olacak. Diğer şekilde de sosun içine de çıkarıp diğer yiyebilirdik ama bu şekilde mükemmel olacak. Bu da ayrıyetten cebimizde dursun. Hazırlanan enginarlarımız gördüğünüz gibi harika. Fırınımızı ayarladım yüz seksen derecede ve sallıyorum. on dakika sonra çıkarıp son konuşmamı yapacağım. on dakika geçti, fırınlamamızı yaptık. Şöyle bir açıyoruz. Görmemiz açısından şöyle bir kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi buharlar çıkıyor. Kaynama da başlamış. İstediğimiz kıvama gelmiş. Fazla da kurutmadan hemen sunumuna geçelim. Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik ve tavuklu çanak enginarımızı meydana getirdik. Fırından çıktığı için çok sıcak. İyi görünmesi için, güzel görünmesi için hiçbir çaba sarf etmedik. Doğal, natürel bir şekilde yemeğimizi meydana getirdik. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi fırından çıktı. Duman üzerinde enginarımız hazır. Tek yapmamız gereken en başta enginarımızı almak. Yemek zaten beni ye diye söylüyor. Şöyle iki tane bir kişi için ideal. Ardından kenarına bıraktıklarımızdan baktık bunda arpacık soğanı yoksa bir parça arpacık soğanı koyacağız. Ve yemeğimizin sosundan ister sebzeli ister sade olarak natürel bırakacağız. İsteyen dereotu koyabilir, ekleyebilir. Arkadaşlar, lezzetiyle ilgili herhangi ben bir şey söylemiyorum. Her zaman söylediğimiz gibi sloganımız kimse yoğurdum ekşi demez. Ama görmüş olduğunuz tablo yemeğin lezzetini, durumunu ortaya koyuyor. Tek yapmanız gereken tüm ürünlerin doğru şekilde ve doğru zamanda pişirmesini sağlamak, kontrol etmek sakin bir şekilde ve herkesin yemek yapabileceğini kendinizin de kanıtlaması. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tavuklu çanak enginar yaptık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir isminde bir kanal olduğunu sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.